Düz araziydi burası. Zeytinlikti. Biz 70 yaşındayım ben, böyle bir şey görmedim. Bu 3-5 metre değil, 10 dönüm yer çökmüş. 10 dönümden fazla. Uzunluğu 300 metre. Karşıda bir vadi var. Az öbür tarafta bir vadi var. Vadi de aşağı doğru çökmüş. Şimdi biz bunu neden biliyoruz? Evde oturduğumuz zaman tavuk çiftliği var karşıda. O görünmüyordu. Şimdi görünmeye başladı. Ben o tepeye çıktığım zaman oradan aşağı çok bir derin vadi vardı. Buradan 500 metre öbür tarafta. Oradan şimdi aşağı yürüyerek gidebilirsin. Büyüklerimiz anlatırlardı. Büyük bir depremin olduğunu söylediler. 40-50 gün dışarıda kaldıklarını söylerlerdi. Ama ondan sonra böyle buralarda çatlak patlak bir şey yoktu. Tamamen böyle meyilli bir aracıydı ama böyle şey değildi. Böyle patlak çatlak değildi. Traktörden kullanılan bir yerdi buralar. Şimdi buradan başlayıp bu aşağı doğru gidiyor. 300 metre, 500 metre devam ediyor bu.